Sıkı tutun amcaoğlu.
Mumları getirdiniz değil mi amcaoğlu? Bakın o mumlar olmadan romantik ortamı yakalayamayız.
Getirdik getirdik amcaoğlu, sen hiç merak etme.
Müzik de hazır, sen işaret edince başlatacağız sistemden.
Maşallah size çok. Vallahi aferin çocuklar size ya. Ne güzel planlamışsınız her şeyi maşallah size.
Ne sandın bizi Adile yenge? Babamla Selma annem nasıl evlendi zannediyorsun? Ramazan amcamın deyişiyle bir tutam plan program, bir tutam amcaoğlu. Bir tutam da Yağmur abla tabii.
<laughs> Akıllı buduklar sizi. Vallahi zehir gibisiniz. Bu iki inatçı keçi sizin sayenizde barışacak inşallah.
Ya bırak şimdi bizi övmeyi de yemeklerden ne haber? Bir sorun yok değil mi?
Yok bir sorun yok. Altlarını kıstım. Onlar gelmeden hazır olur.
Sağ olasın vallahi. Sen ve senin o marifetli ellerin olmasa ne yapardık bilmiyorum.
Estağfurullah oğlum, ne demek?
Plan anladınız değil mi amcaoğlu?
Anladık amcaoğlu anladık. Sen hasta numarası yapacaksın. Durumun çok kötüymüş gibisinden.
Bir de Ramazan amcamla Osman yengemi acındıracağız. Ramazan Mete çok hasta, size çok ihtiyacı var deyip onları buraya çekeceğiz. Evet. Geldiklerinde bu romantik masayla karşılaşacaklar ve kalpleri yumuşayacak. Biraz oturup konuşunca yaptıkları hatanın farkına varıp barışacaklar.
Aynen öyle. Amcaoğlu gözünüzü seveyim. Beni iyice acındırın. Tek ümidim bu plan. Bu plan da olmazsa ömür billah barışmayacaklar diye çok korkuyorum.
Hiç merak etmeyin siz. Bence senin bu planı organize ettiğini anlayıp sana kıyamayıp barışacaklar. Hiç merak etmeyin. Şimdi ben gidiyorum. Yemeklerin altını kapatıp bir komşuya uğrayacağım. Gerisi sizde, tamam mı?
Tamam Adile yenge, burası bizde.
Tamam. Hadi, hadi kolay gelsin.
Amcaoğlu masa örtüsünü serelim.
Tamam amcaoğlu.
Ben tabakları getireyim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ya Serhan abi. İçime vermedi ya. Gel yazık etme şu çocuğa. Alt tarafı bir hata yapmış abi ya. Özür dilerim, bir daha yapmaz.
Bir ilgisi yok bu işin. Oldu orası böyle. Bunu beladan kurtulmuyor ki. Tepesi atlı mıydı ortalığı birbirine katıyor.
Öfkesine yeniliyor yani.
He.
Abi toparlar be. Çeki düzen verir kendine. Bak daha yaşı ufak. Yol yordam öğrenecek daha.
Yolu yordan belli bunun. Ya senin gibi usta bulacağız. Zoraki bileğine altın bileziği takacağız. Ya da böyle burada sürünüp duracak.
Ya abi ben de diyorum ki okusun da taksın belediyenin koluna işte. Serhan abi biz az mı zorluk çektik ya? He? Abi okuyası var çocuğun. Belki doktor olacak ne bileyim. Belki okusun da büyük adam olsun yani.
Bak usta seni severim. Ama biliyorsun geçen de söyledim. Bu bebeğin tohumunda okumak diye bir şey yok. Adam olacak bebe belli olur derler ya. Ah işte bunun ne olacağı belli. Onu bunu uydurup yok arkadaşıma arka çıktım, yok onu kurtardım, yok buna destek oldum deyip kavga edip duracak. Bak senin baban ne güzel vermiş bu ustaya, meslek sahibi olmuş. Bütün millet de senin ustanlığı beğeniyor. Daha ne olsun. İçinde bir şey yoksa yoktur. Neyse koyuk biz. Anlıyor musun? Neyse koyuk. Kimse de onu değiştiremez.
Neyse koysun.